Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'un başrollerinde yer aldığı Aile dizisi, ilk günden beri adından söz ettiriyor. Dizide Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'un öpüşme sahnesi de çok konuşuldu. O sahneden sonra ortaya bomba bir iddia atıldı. Aile dizisi ile ekranlara dönen Kıvanç Tatlıtuğ partneri Serenay Sarıkaya ile öpüşme sahnesi, Başak Dizer'in tepkisine neden oldu. İddiaya göre, Başak Dizer, Aile dizisinde Devin ve Aslan karakterinin öpüşme sahnesine, bir daha olursa ayrılım, diyerek rest çekti. Ancak bu iddia sosyal medyada pek karşılık bulamadı. İddiayı görenler, Başak hiç öyle biri değil, çok saçma, kadın zaten hep sette, yorumlarında bulundu. Kıvanç Tatlıtuğ'un rol arkadaşı Serenay Sarıkaya ile olan öpüşme sahnelerinin evde krize neden olduğu ve eşi Başak Dizer Tatlıtuğ'un, bir daha olursa boşanırım, dediği iddia edilmişti. Açıklama yapan Kıvanç Tatlıtuğ, evde de, sette de keyifler çok yerinde. Her projede tekrarlanan bu uydurma haberini kale bile almıyoruz, dedi. Bu haberi yalanlayan Kıvanç Tatlıtuğ olurken Başak Dizer tarafından bir açıklama gelmedi. Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz.